Bu da böyle hazır. Yer fıstıklı e, çikolatamız hazır. on beş dakika soğutmaya atıyoruz ve on beş dakika sonra servisimize hazırdır. Ben Reşit Akkaya, e, yirmi dört yıllık e, pasta ustasıyım. E, son zamanlarda Dubai çikolatası çılgınlığı var. Buradan e, Osmaniye Kadirli'den yer fıstığı, bölgemize ait olan yer fıstığı e, çikolatası yapmaya başladık. İnşallah bunun devamı da daha farklı bir şekilde üretmeye devam edeceğiz. Kadirli'den e, yer fıstıklı çikolatamız Dubai çikolatasına rakibiz.
Peki yiyenler nasıl buluyor tadını çikolatanın?
Çok daha hafif, daha e, akışkan oluyor ve e, lezzet konusunda mükemmel bir lezzeti var. Buna iddialıyım.